Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
Aslında hayat hikayem şöyle başladı. Normal bir çocuk gibi doğdum. Ee, doğuştan engelli değilim. Ee, sonradan engelli oldum. Ee, on üç yaşına kadar normal, e, bildiğimiz gibi, e, bir hayatım oldu. Okul hayatım oldu. E, Karabük'te doğdum. E, burada büyüdüm. E, on üç yaşında, e, okulda vurulan bir yanlış aşı sonrasında, e, engelli oldum. Yani bir hastalığım sonucu engelli kaldım. Ee, aslında hayat, hayatım benim <laughs> iki bölüme ayrılmış durumda. on üç yaşından öncesi, on üç yaşından sonrası. Ee, bu şekilde, e, çok fazla tedavilerim oldu. Aslında, e, önceden, e, hayatımın, e, ilk beş senesi, engelli olduktan sonraki ilk beş senesi, e, evde yatarak, işte oturarak, eve kapanarak geçti. E, spor hayatıma girdikten sonra hayatım çok fazla değişti. E, hem maddi anlamda hem manevi anlamda bana çok şey kattı. Ee, bir sürü işte Avrupa Şampiyonası, Dünya Şampiyonası, işte, e, kendi, e, kulüp takımlarıyla Avrupa kupalarına gittim. E, yurt dışında birçok ülkeyi gördüm. E, a-, eve kapanmaya devam etseydim bunların hiçbirisini göremeyecektim. E, okul, yani şeyde, e, spor sayesinde, e, beden eğitimi yüksek, e, yüksek meslek yüksek okuluna <laughs> evet girdim. E, bu şekilde.
Ya işte.
Hı hı, evet. Ya şöyle, e, aslında hayatımın ilk beş senesi için çok pişmanım. Keşke daha önce, e, spora başlasaydım diyorum. E, bu konuda, e, beni çok teşvik eden insanlar da oldu. Ama hep ben reddettim. Çünkü, e, sonradan engelli olup bunu kabullenmek gerçekten çok zor bir şey. Ve ben de on üç yaşındaydım. Daha ergenlik çağıydı. E, hayallerim farklıydı tabii ki de. E, bu şekilde, e, bir hayat düşünemiyorsun. Yani bir anda başına gelmiş bir şey bu. E, tabii ki de her, yani her şey Allah'tan geliyor. Ee, bir şekilde, e, hayatı tutunmayı başardım ama, e, diyorum ama bu konuda çok pişmanım. Keşke daha önce hayatıma spor girseydi diyorum. Çünkü, e, spor girdikten sonra ben, e, insanın içine karışmaya başladım açıkçası. Sosyal hayatım oldu, arkadaş çevrem değişti. Ya her şeyim daha farklı oldu ve güzel oldu. Ya bu, e, tabii ki de ailemin hakkını hiçbir zaman için ödeyemem. Özellikle annem, e, ailem. E, ama, e, bu konuda gerçekten bana, e, destek olanlardan bir tanesi de, yani spora çok teşvik etti. E, Muhittin Yılmaz, e, Sakatlar Derneği Başkanımız. Beni nerede görse gerçekten hep söylüyordu, Ebru işte spora başlamasın. Ben hep reddediyordum ve istemiyordum. E, birazcık şey diyordum, işte erkekler arasında basketbol oynayamam falan diye düşünüyordum ama işin içine girince, e, tabii ki de çok zorlukları var erkeklerle basketbol oynamanın. İşte ben uzun yıllar Karabükspor'da tek bayan oyuncuydum. E, Zorlukları var ama güzellikleri de var. <laughs> Yani on, on tane, on bir tane erkeğin içinde tek bayan olmak bazen güzel. <laughs> Bazen zorlukları olsa da gerçekten çok güzel. Yani o konuda arkadaşlarım, e, bir iki tane okuldan arkadaşım var. Onlar bana çok büyük destekler oldu. Ailem, akrabalarım. E, kendi ben bana iyi gelen insanlarla olmayı tercih ettim ve hayatıma öyle devam ettim.
Hiç pes ettiğin oldu mu?
Ya tabii ki de oldu. Oldu tabii ki de. Çünkü e, ben o dönemlerde sekizinci sınıfa gidiyordum ve liseye hazırlanıyordum. E, hayalim de benim hemşire olmaktı ama e, tabii ki de hayallerim çok fazla değişti. İşte okulum çok aksadı. Açıktan liseyi bitirmek zorunda kaldım. E, sürekli hastanede tedavi gördüğüm için artık sağlık sektöründen de bir, bir nebze soğudum yani. E, o şekilde.
Bundan sonraki hedeflerin ne Ebru?
Bundan sonraki hedeflerim ya tabii ki de e, insan e, başarılı oldukça e, daha fazla, daha yüksek hedefler koyuyor kendine. E, benim bundan sonraki hedefim gerçekten e, daha iyi takımlarda e, görev almak, kendimi kanıtlayabilmek. Ya bir nebze olsun kendimi kanıtladığımı düşünüyorum ama hedeflediğim yerde daha değilim. E, hedeflerim yani bilmiyorum bir gün olur mu ama yurt dışında oynamak çok istiyorum gerçekten. E,